Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu salon camımdaki sukulentlerimin son durumunu göstermek istiyorum. Bu camıma da kuşlar geldi arkadaşlar. Ne yazık ki. Hep böyle bunları köklerinden çıkarmışlar. Yeni diktiğim için tabii ki tutunmadılar. Onları hep böyle köklerinden çıkarmışlar. Ben de fark edince haliyle çok susuz kaldılar. Bunlar biraz daha köklü oldukları için gayet güzel gidiyorlar. Bakın burada da yaprak düşmüş. Ve şu anda bu camıma baktığımda yeni yavrulamalar görüyorum. Şurasında çok minik böyle bir yavrulama var. Kaktüsüm de burada güzel gidiyor. Kocaman oldu. Bu echeveryam da burada çok güzel. Bakın susuz bırakıyorum. Bir de şu Albert'imin durumuna bakmak istedim. Acaba gelişimi nasıl diye. İyi, şu anlık bir problem gözükmüyor. Bakın kuşlar bunlara da hep gelmiş. Bir de şu Ghost'umun şurasında minik bir yavrusu olduğunu gördüm. Çok güzel yani. Büyüdüğünü görmek böyle bir anda sürpriz oluyor. Devamlı gözümün önünde, yani ilgilenemiyorum bu camdakilerle. Buraya tabii kuşlar yine gelmeye başlamış hep. Yaraları var. Bir de ben birkaç tür aldım arkadaşlar. Sedum türü. Size onu da göstermek istiyorum. O da balkonumda. Şu saksımı göstereyim. Devamında onu da göstereyim sizlere. Bakın çok güzel olmuşlar. Bu Victor arkadaşlar. Bu Victor. Burada çok güzel, bakın hemen formuna ulaşmaya başlamış. Biraz da şu fanfareye bakalım. Bu fanfare bayağı susuz kalmıştı. Bayağı böyle süzülmüştü yani arkadaşlar. Su verdim, biraz kendine gelmiş. Bakıyorum gövdesinde yavru var mı, göremedim. Şu türüm çok güzel olmuş. Ne güzel renklenmiş, turuncu olmuş kenarları. Şurada bir tane de krasulam var. Bu da Melako arkadaşlar. Şu anlık gidişat güzel gözüküyor tabii ki. Şimdi balkonumda yeni aldığım o sedum türlerimi göstermek istiyorum sizlere. Evet arkadaşlar, bu da buz çiçeği aldım bakın. O da çok tatlı. Çiçekleri de var. Dayanamadım o çiçeklerini. Böyle bunlar yeni yeni açanlar şu ikisi. Bakın bu da çok güzel pembe açmış. Böyle büyüyor. Güneşi görünce aslında aydınlık zamanda çiçeklerini böyle açıyor. Gecede kapatıyor. Aslında bu çiçeği almaktan hep böyle çekiniyordum. Ama buradan böyle sarksın büyüsün. Bu saksım da güzel gidiyor şu anda. Bakıyorum.
Bunu da kuşlar yerinden çıkarmıştı. Daha köklü olmadığı için böyle problemler olabiliyor. Bakın gayet tatlılar şu anda. Bir de arkadaşlar şu güzellerimi aldım. Bunu göstereceğim. Çok güzel kırmızısı var. Şu anda tutunma aşamasında oldukları için yaprak kurutuyorlar. Ama gövdelerinde hep yeni yeni sürgünleri var. Şöyle gösterebileyim. Bakın hep o kırmızılıklar, o gövdesindekiler yeni sürgünleri. Ve şu pıtırcığı çok beğendim. Bakın çok tatlı. Böyle rengi çok kırmızılaşıyor bakın ucunda. Kışın daha da güzel renkler alır. Umuyorum. Böyle kısa bir video yapmak istiyorum arkadaşlar. Biraz kızım rahatsız. Hastane işleriyle ilgilendik. Şimdilik iyi. Çok şükür. O yüzden böyle kısa bir video oluşturmak istedim. Burada da çelikten kestiklerim vardı. Köklendi. Buralara koydum. Yani kızım biraz rahatsızlandığı için aslında hastaneye gittik. Öyle işlerim olduğu için aslında şöyle kısa bir video atmak istedim. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Bunlar da böyle güzelce büyürler inşallah. Evet, buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.